Eğer gece yattığınızda yaklaşık 5 saat civarı korseyi tekrar kullanmaya devam ederseniz ve bunu 3. aya kadar da uzatırsanız iyileşme daha iyi oluyor. Hemostatik net dikişleri dediğimiz çirkin A şeklindeki dikişler bulunur. Bunları ikinci gün alıyoruz.
Hocam merhabalar.
Merhaba.
Öncesi sonrası fotoğraflarda sürekli post-op ibaresi görüyorum. Bunlar ne anlama geliyor?
Son yönetmelik değişikliğinden sonra öncesi sonrası fotoğraf paylaşımı serbest bırakıldı. Sonrası kısımlarında bazılarında post-op bilmem kaçıncı gün ya da ay yazıyor. Ya da bazıları bizim gibi sadece tarih bırakıyor. Buradaki post-op ifadesi Latince bir ifade. Post sonrası demek. Op'tan da kasıt operasyon. Yani ameliyat sonrası kaçıncı günde olduğunu belirtiyor hastanın ya da kaçıncı ayda olduğunu.
Hocam mesela post-op 7. gün neye göre belirleniyor?
Bunun bir kuralı yok. Fakat bizim klinik yaklaşımımızda şöyle yapıyoruz. Erken dönemde daha sık kontroller var. Kontroller uzadıkça aralıklar da açılıyor. Her geldiğinde hastanın fotoğrafını çekersek belli bir süre sonra 7. gün, 1. ay, 3. ay, 1. yıl gibi fotoğraflar elimizde bulunuyor. Burada ama şu, erken dönemdeki paylaşımda hasta erken dönemde yüzünün nasıl görüneceğini, şişliklerin ve morlukların ne ölçüde olacağını anlayabilir. Orta dönemde yani 1. aya doğru geldiğinde ise bu morluk ve şişliklerin ne kadar sürede geçeceğini anlayabilir. Genç dönemde ise ameliyatın kalıcılığı hakkında fikir verebilir.
Peki hocam hangi operasyonlara göre değişiyor?
Buradaki nekal süresi ameliyatlara göre büyük değişiklik gösterir. Sadece üst göz kapağı ameliyatı yaptığımızda 3. haftada dışarıdan bakan biri hastanın ameliyat olduğunu anlamayabilir. Ama bu eğer yüz germe ise bu süreç 3 aya kadar uzayabilir. Her ameliyatın şişliği ve bu şişliğin oluşturacağı erken dönem sorunlar farklı farklıdır.